Ee, Ramazan ayı yaklaşıyor malumunuz. Ramazan'da davulcu çalınsın mı? Davul olsun mu?
Çalınsın daha iyi olur. He. Uykudan kalkan olur, kalkan ben olur. Değil mi?
Siz ne düşünüyorsunuz abi?
Çalınsın yani. He. He. Olsun tabii ya. Olmaz olur. Davulsuz Ramazan olur mu? Olmaz.
Olsun.
İstersiniz.
Tabii ben olsun derim. Ramazan'ın zevki o.
Olmasın, istemiyorum davul.
Ben istiyorum yani gerek eski gelenekleri.
Zangır zangır eskidenim şu. Şimdi davulcu ne? Saatler ne dolu, her şey var. Cep telefonları, saatler.
Eski geleneklerden kalan bir davul kaldı yani.
Ben istemiyorum davulu.
Başka...
Benim tarafıma getirmedi.
<laughs>
Zang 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 gecenin altında ne? Ne?
Elbette olacak.
Olsun. Olsun, neden olmasın? Kutsal şeylerimize hep değer verelim. Ramazan'ın şeyi, simgesi davuldur. Olmalı. Yok, ben rahatsız değilim. Usulüne göre giden hiçbir şeyden kimse rahatsız olmaz.
Olmasın.
Neden olmasın abi?
Ee, Ramazan davulcusu geldiğinde zaten herkes ayakta. Bu sene oruç saat üçü çeyrek geçe mi? üçü yirmi geçe iftar şey bitiyor. Ee, Ramazan sonlanıyor. O saatte zaten genellikle yatan olmuyor. Yani küçük bebeği olan oluyor. Herkes kalktıktan sonra davulcu geliyor. Bebek olan rahatsız oluyor, hasta olan oluyor. Benim görüşüm bu ama e, ya bu görüşüm de yanlış anlaşılmasın.
Siz ne düşünüyorsunuz abicim?
Aynı şekilde düşünüyorum. Herkes herkesin saati var zaten. Saatini kuruyor, saatiyle uyanıyor. Davulcu olsa ne olur, olmasa ne olur?
Bence olmasın.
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 Herkesin telefonu var, herkesin telefonu var, bilgisayarı var, her şeysi var.
Sizce abicim?
Olmasın.
Rahatsız mısınız hani e, yoksa gereksiz mi?
Şöyle, on beş günde bir para topluyorlar.
Rahatsız.
bir lira iki lira veriyor, doymuyorlar, illa beşten aşağı olmaz diyorlar.
on lira veriyor, on liradan aşağı.
Arife gün geliyor bir beş daha alıyor. Bugün ev başı on lira para topluyor.
yüz lira yani.
Alete on bin lira geliyor. Bir de davulla kahan hiç yok ki.
Siz ne düşünüyorsunuz?
On evde bir kişi
Ben de olmamasına razıyım.
Olmasın.
Gereksiz mi görüyorsunuz?
Gereksiz, gerçekten gereksiz.
gereksiz. Yani. Gerek. Bazı
Şimdi teknoloji ilerledi.
Hiç.
Zaten o saate kadar yatılmıyor.
Yatılmıyor zaten.
Davulcu erken çalıyor. Evet. Erken biz de geç kalkıyor, olmuyor yani.
Evet, saatine alırsın, saatine.
Tutmuyor. Se şeyde saatinde gelse.
Bir de, bir de namaz şey diyordum erken kalkınca.
Evet,
evet. Namaz olması erken okunuyor ama ezan.
Durum böyle yani.
Abicim hayır, Ramazan'ın o gülü gülü onlar. Davulcular Ramazan'ın gülü. Parasında pulunda değil de onlar bizi uyandırıyor. Hadi uyuyan kalanlar var. Davulun sesine uyanıyor. Çok güzel bir şey. Çok iyi, mantıklı bir şey.
Siz bir şey söylemek istersiniz abi.
Söyle.
Ben de olsun diyorum canım şeyine gayet. Çok güzel yani.
Tabii olsun ya, ne demek ya?
Eski şeyler yaşansın yani.
Tabii canım, Müslümanlık senede bir sefer geliyor.
Evet.
Davulcunun konusu mu?
Müsaade. Bu davulculuk Osmanlılar'da kalma. Osmanlılar bin yetmiş birde Orta Asya'da Türkiye'ye geldi. Anladın mı? Bu davulculuk onlardan geleni, bu davul çalınır. Kızanlar kızabilir. Kimse kızmayın da hakkı yok. Anladın mı? Kusura bakma.
Siz ne söylemek istersiniz abi?
Söyleyin kardeş, söyleyin elinizden gelen ağzınızdan çıkanı söyleyin.
O da oradan kazanıyor, ne yapsın ya? Fakirlik zor bir şey.
Kazanması değil.
Kazanma değil ya. Davulun Allah'ın emri çalıyor.
İşte o, ya Allah'ın emri değil.
Davulun da işte
Davula şey işitmeyeceğim. Uyandıracak tabii. Sokak sokak gezecek bu adam.
Uyandırsın, ne mutlu. Bundan daha iyi olur mu?
İyi bir şey yani.
Olsun mu?
Davulcu mu? Olsun.
İstiyorsunuz davulcu olmasın.
Evet. Tabii olması lazım.
Hangi mahallede oturuyorsunuz?
Simgesidir o efendim.
Hangi mahallede oturuyorsunuz?
iki bin evler.
iki bin evler. Memnun musunuz?